Olarak da bu bir senede Beşiktaş kulübünden bir lira bile almadım.
Nihat Kahveci, Beşiktaş'ta yabancı futbolculara paralarının zamanında verildiğini, yani çifte standart uygulandığını vurguladı.
Ufak bir yatırım yapıp sonra onu taksite bölünmek konusunda sözler verildi. Ben de sonuçta yeni göreve gelmiş ve gerçekten zor bir görev üstlenmiş olan bu yönetime e, iyilik yapmak istedim. Oturduk konuştuk. Bana söylediklerini kabul ettim. Bana bir şey yatırıp onu da taksite böleceklerdi.
Evet.
Ama maalesef iki ay geçmesine rağmen sırf yabancı futbolcularını kaybetmemek için ya da başka oyuncularını kaybetmemek için onlara bazı paralar yatırılmasına rağmen bana yine bir lira yatırılmadı.
Evet.
Ben de ister istemez sonuçta hakkımı kanuni yollardan aradım. Ve bunda da hakkım olduğuna inanıyorum. Ee, sonuçta işler tabii bugünkü e, bugünkü duruma geldi.
Nihat Kahveci, Başkan Fikret Orman'ın kullandığı ifadelere üzüldüğünü söyledi.
Ama beni burada üzücü, üzen tek nokta bu kadar borcu olan, büyük meblağlar borcu olan bir kulübün başkanının çıkıp televizyonlarda sadece benim ismimi söyleyip benim alacağım hakkında konuşması beni şahsen üzdü. Benim Beşiktaşlılığımla ilgili insanların önüne beni atması üzdü. İnsanlar ağzından çıkan kelimelere, kimler hakkında konuştuğuna biraz da dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum. Sonuçta ben bu kulübe hiç gitmek istemediğim zaman da inanılmaz ekonomik kriz yaşadığı zaman da zorla da olsa gönderilen ve o zaman bu kulübün ekonomisinin düzelmesine büyük katkılar sağlayan bir oyuncuyum.
Evet.
Sonuç kazanmak ya da kaybetmemek de değil. Sadece başkanımızın çıkıp benim hakkında görüşmesi, ya kulübün önünden geçemez demesi, Beşiktaş olmasaydı Bağcılar'da oynamak demesi ki yanılıyor.
Evet, evet.
Ben Bağcılar'da doğdum, büyüdüm, gurur duyuyorum. Esenler Spor'da oynadım.
Evet.
Beşiktaş olmasa Esenler Spor'da oynardım. Belki ona göre de hayatım oldu, olurdu. O da sorun değil. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Beni Beşiktaş taraftarının önüne atması, Beşiktaş gibi büyük bir camianın önüne atması sadece yaraladı.
Ne oldu?
Sevgili seyirciler, Nihat Kahveci'nin Beyaz T V'ye, Derin Futbol'a yaptığı açıklamalar bu şekildeydi. Sinan Engin, sizinle başlayalım. Din, dinlediniz Nihat'ı. İkinci bölümü de var. Öncelikle bu bölümü değerlendirelim. Ee, haklı buluyor musunuz öncelikle?
Ya şimdi, şimdi haklı buluyormuş derken kişiye göre değişir bazı şeyler. Şimdi bugün bakıyorum mesela çok önemli. Mesela Ersan Gülüm mesela önemli bir jest yapmış. Şu an Beşiktaş'ta oynuyor. yüzde otuz beş bir yakın bir indirim yapmış.
İskonto yap.
Tebrik ediyorum.
Hayırlı olsun diyorum. Kutluyorum kardeşimi, gözlerinden öpüyorum. Şimdi bu farklı bir şey. Oynarken indirim yapmak farklı bir şey, ayrılmış. Şimdi Nihat orada anlatıyor bu şey. Diyor ki konuştuk, anlaştık, bir şey verilmedi. İki ay bekledim, yine bir şey verilmedi. Yoksa ben Nihat'ın oturup da e, anlaşılıp da hayır diyeceğini, bir şeye uymayacağım ama bunlara uydum ve diyor ki e, bir şey gelmedi. Ve ben bunları kullandım. Bu Nihat'ın kendi ahlakı. O kendi ona, kendi hesabı o. Yani ben Beşiktaş kulübüne e, jest yapar veya yapmaz. Bunun kararını ben veremem. O kendi bileceği iş. Ama Beşiktaş'ta oynasaydı Nihat, oynayan futbolcu bunları yapar. İndiriminde yapar. Bekler de. Hep de bekliyorlar.
Oynamadığı için.
Oynamadı. Çünkü kulüpten gittiği için ve bana iki kere söz verildi diyor. Şimdi kasetin ikinci bölümünde de var zannedersem. Söz verildi diyor. Gerçekleşmedi diyor. Bu Nihat'ın kendi sorunu. Ben Nihat'la da konuştum gündüz. Anlattı. Bir sürü şeyler anlattı. Yapacak bir şey yok. Ben yani ya kardeşim sen niye yapmıyorsun? Ben diyor Sinan abi zaten diyor yedi sekiz milyon euroluk bir jest yaptım diyor. Ben Beşiktaş kulübüne geldim. Futbolu erken bitirdim diyor. Bir şeyler anlattı, bir sürü şeyler. Şimdi herkes kendine göre haklı. Fikret Orman kendi camiasını adına konuşuyor. Kendi camiasını e, ve maddi açıdan e, ne kadar gelir sağlayabilir, ne kadar avantaj sağlayabilirim ona bakıyor. Öteki çocuk da kendi bundan sonraki yaşantısını, hayatını düşünüyor. E, ve dolayısıyla e, bir teklif yapılmış ona, bölelim. Bunu kabul etmemiş. Buna da saygı duymak lazım. Yani kalkıp da ben Beşiktaş'ın e, işte çocuğuyum ama ben Beşiktaş'a ihanet ettim. Ben bunu söyleyemem. Bunun bundan sonraki kendi sosyal hayatı, yaşamındaki e, bundan sonraki e, kendi vereceği kararlarla alakalıdır. Ha, Beşiktaş'ta bir futbolla alakalı bir bundan sonra demek ki bir düşüncesi yok ki bu tip bir karar vermiş. Onun için e, ben buna e, kızmam ama Fikret Orman da kendine göre de haklıdır. Ama kasetin ikinci bölümünde de daha enteresan şeyler söylüyor galiba. Bilmiyorum, ona bakalım.
Ee, Ercan Saatçi'ye de burada söz vermek istiyorum. Siz bu bölümü dinlediniz. Ee, Nihat Kahveci aynı zamanda taraftarın önüne atıldığından dolayı da Fikret Orman'a biraz kırgın. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani ben de olayı hani ben Nihat'ı dinlemedim. Ancak geçenlerde Hürriyet'e verdiği bir mülakatı okudum. Orada çok enteresan bir lafı var. O hani ben Beşiktaş'ın çocuğuyum diyen birine yakışmayan bir iki tane altı tırnak içinde şeyler var. Mesela diyor ki e, ben Beşiktaş'a gelmek istemedim. Benim fiyatım bir buçuk milyon euroydu. Gelmemek için üç buçuk milyon euro teklif ettim diyor. Yıldırım Demirören de kabul etti diyor. Şimdi Beşiktaş'a gelmemek için fiyatını bir buçuk milyon eurodan üç buçuk milyon euroya çıkarttığını bahseden bir futbolcudan bahsediyoruz.
E, o garip bir durum hakikaten. Dediğin doğru.
Şimdi e, şimdi bunu söyleyen birisinin E, Beşiktaş'ın başkanı beni niye buraya insanların önüne attı demeye de hakkı olmaz eğer söylediyse ki bu Hürriyet'te çıkan kendi mülakatı.
İtiraf ediyor bunu.
Gelmemek için bir buçuk milyon euroluk fiyatımı Yıldırım Demirören'e üç buçuk milyon euro dedim. Gene de kabul etti, gelmek zorunda kaldım diyor. Ya geldiğin yer herhangi bir takım değil ki, geldiğin yer Beşiktaş takımı yani.
Demek ki Beşiktaş çocuğu değil, profesyonel bakıyor.
Onun için ben bunu okuyunca...
Yani bu, bu bunun ama ama bunun e, hani anormal bir durum olması biraz
Bunu söyledim ben işte yani.
Anormal değil, profesyonel.
da tartışma, yani e, bir buçuk milyon iken üç buçuk milyon dolar ya da euro oluyor.
Abi şu var bak. Şimdi bak Ercan Saatçi bence tutarlı bir şey söylüyor. Şimdi baktığın zaman Beşiktaş'ın çocuğuyum. Beşiktaş'la manevi bağım var dediğim vakti demiyor değil mi?
Beşiktaş'ın çocuğum demiyor ama Nihat Kahveci.
Bak o zaman o zaman taraftarın önüne attın demeyeceksin abi.
Taraftar taktı onu.
Mesela Fernandes bunu demez. İki, bak iki türlü ilişki biçim var.
Baba Fernandes umurunda mı be ya?
Ne? Aynen. Ya profesyonel olacaksın.
Fernandes umurunda mı abi?
Profesyonel Emre Belözoğlu. Galatasaraylı mı? Değil. Fenerbahçeli mi? Değil.
Bakın birebir okuyayım abi. Diyor ki ben Beşiktaş'a gelmek istemedim.
Değil abi ama
Dönemin başkanı Yıldırım Demirören beni almayı kafasına koymuştu. Gelmemek için bir buçuk milyon euro yerine üç buçuk milyon euro ücret talep ettim. Kabul etti. Ben de verdiğim sözden dönemedim, gelmek zorunda kaldım.
Şimdi bu transferde, bu transferde kimin suçu var? Kimin suçu var? <laughs> Yani bu transferi gerçek kim gerçekleştirmişse adam istemiyor, fazla para istediler, verdiler. O dönemde Nihat transferi büyük yankı uyandırdı. Mehmet Topuz transferine sonra. Şimdi burada başka bir şeye ben bu açıdan bakıyorum. Bu çocuk profesyonel futbolcu. Oturmuş bir anlaşma akit yapmış, yerine gelmemiş. Durmuş bir daha yapmış, yine yerine gelmedi diyor. Yani kim söyledi? Bu demek ki değildik. Burada ne önemlidir? Burada para önemlidir. Yani kimse ben şuyum buyum falan filan diye bakmamak lazım.
Doğru.
Her iki tarafta kendine göre haklı. Birisi ne kadar kulübünün düşünüyorsa kulüp başkanı, öteki de kendi alacağını düşünüyor. Burada gayet profesyonel bakmak lazım olaya. Ben su suçlu bu suçlu dersen, yani Nihat da suçlu dersem ve öteki de suçlu diyemem. yüzde elli yüzde elli herkesin eşittir.
E, bu konuda Ahmet Hocam ve Rasim Ozan'ın da söyleyeceklerini merak ediyorum ama dilerseniz ikinci bölümü de e, dinleyelim.
Dinleyelim ikinci bölüm.
Acaba Nihat Kahveci e, Sezgin Gelmez'e neler söyledi? E, bunu birazdan dinleyeceğiz. Arkadaşlarımız kaseti e, evet hazırlamışlar. İkinci bölümünü de dinleyelim. Sonra üzerinden yine Nihat Kahveci'yi değerlendireceğiz.
Beşiktaş'ın eski futbolcusu Nihat Kahveci'nin Başkan Fikret Orman'ın sözlerine yanıtını ekranlara getirmiştik. Peki Nihat, Beşiktaş'ın çocuğu sloganı için ne düşünüyor?
E, Nihat, senin e, tribünlerde Beşiktaş taraftarının gözünde bir slogandır. E, Beşiktaş'ın çocuğu Nihat Kahveci tezahüratı. E, bu gündemden acaba kalkacak mı bu yaptığından sonra?
Ben şunu söylemek istiyorum. Ben kimseye Beşiktaş'ın çocuğuyum ben demedim. Ama ben bu ülkede sadece Beşiktaş'ta futbol oynadım.
Tribünler bunu, tribünler bu şekilde çağırdı seni.
Beşiktaş altyapısında yetiştim. Beşiktaş'ta futbol oynadım ve Beşiktaş'ta futbolu bıraktım. Kimseye de bana Beşiktaş'ın çocuğu, Beşiktaş'ın evladı desin demedim. Bana onu yakıştırdılar ve bununla her zaman gurur duydum.
Nihat, Beşiktaş'ın kendisine ödeyeceği parayı eğer kulüp kurtaracaksa geri vereceğini de söyledi.
Eğer Beşiktaş, Beşiktaş kulübü bana ödeyeceği bir sene önceki parayı konuşuyoruz hem de bir senedir para almayan, bir lira almayan Nihat Kahveci olarak. Eğer o parayla Beşiktaş kulübü kurtulacaksa ben o parayı zaten geri veririm. Başkanımıza, başkanımızla da konuşurum.
Eski milli futbolcu Real Sociedad'a transfer olduğu dönemde Beşiktaş'ı ekonomik krizden kurtardığını hatırlattı.
Sene iki bin bir. Nihat daha yeni piyasaya çıkmış Nihat Kahveci.
Evet.
O zamanlar İspanya'ya zorla gönderilmek isteyen kulübün ekonomik e, şartlardaki zorluklarından dolayı hiç gitmek istemeyen bir Nihat Kahveci, ama o zaman da beş milyon dolar gibi, on bir sene önceyi konuşuyoruz. beş milyon dolar gibi bir rakamla satılan Nihat Kahveci ve Beşiktaş'ın ekonomisinin düzelmesine yardım olan bir Nihat Kahveci bugün kanuni yollarla hakkını arayıp hak ettiği parayı isteyen bir Nihat Kahveci eğer bu durumlara getiriyorsa, eğer ben hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Evet.
Bunu kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Ama benim Beşiktaş tribünündeki yerimi de kimse alamaz. Ben Beşiktaşlıyım. Bunu da herkes böyle bilsin. Türkiye'de de zaten başka bir takımda oynamadım. İstesem on beş tane takımdan da teklif alır oynardım. Bunu da sevgili başkanımız bilsin.
Beşiktaş yönetiminden kimseyle uzlaşmaya çalışmayacağını belirterek sözlerini noktaladı Nihat Kahveci.
Başkandan ya da e, yönetim kurulundan bir kişi sana bir dostluk eli uzatırsa yeniden görüşür müsün, konuşur musun tüm bu kırgınlıklara rağmen?
Şu, şu dakikadan itibaren Beşiktaş başkanı yönetimi dahil bir kişiyle konuşmayı düşünmüyorum.
Nihat Kahveci'nin Beyaz T V'ye yaptığı açıklamalar bu şekildeydi. Ahmet Hocam, sizinle devam edelim. E, sabırla dinlediniz. E, dün de bu konuda aslında siz Nihat Kahveci tarafındaydınız. Bu konuşmaları dinledikten sonra fikrinizde herhangi bir artma oldu mu ya da bir değişiklik var mı?
Şimdi bakın, iki aylık bir başkan, sevdiğim bir insan Fikret Orman'ın söylemleri neticesinde olay nasıl çetrefilli boyutlara geliyor. Ben Beşiktaş'ta hayatımda son yirmi yıldır ilk defa bir futbolcunun bir başkan tarafından bu kadar üzücü bir demeç sonrası televizyona çıkıp başkanın artık bir daha görüşmem, İş bitmiştir, ben tribündeki yerimi de kimse alamaz gibi tırnak içinde giderli bir demecine rastlamadım. Sinan sen rastladın mı bilmiyorum. yirmi senedir Süleyman Seba da Beşiktaş'ın maddi haklarını bakın. Süleyman Seba çok enteresan işler yaptı. Beşiktaş'ın mali haklarını korumak için zaman zaman futbolcular az para verdi, şu para ver. Ama hiçbir zaman Süleyman Seba çıkıp da Sinan sen benden fazla para aldın, sen bir daha Beşiktaş'ın ve böyle bir şey Feyyaz, bir tek Feyyaz'la ilgili böyle bir sıkıntı oldu, Fener'e gitti.
Doğru. Diyaloğa girmedi, evet.
Öyle hayal meyal hatırlıyorum.
Beyaz çekleri şey.
Bir çek olayı oldu. Evet. Şimdi bakın.
Çeklerle ilgili.
Be, Fe, Nihat'ın Beşiktaş'tan faizini alıp almaması ayrı bir tartışma konusudur. Bunun doğruluğu, hukuki de etik olup olmadığı ayrı bir tartışma konusudur. Koskoca Beşiktaş başkanının Empati yapsın. Fikret Orman'ın da çocuğu var. Benim de çocuğum var. Genç bir adam için Beşiktaş olmasaydı Bağcılar'da oynardı demesi ciddi anlamda rencide edici bir laf ve eşyanın tabiatına aykırı. Türkiye'de futbolcu değil Bağcılar'da, Hakkari Cilo Spor'daysa ve futbolcuysa günümüz imkanlarında hangi takım üzerine varacağı yere varır. Bugün Brezilya'nın tozlu topraklı kumsallarından yanlayak oynayan çocuk bir bakıyorsun Manchester'da, Chelsea'de, Real Madrid'de soluğu alabiliyor. Ama Botafogo üzerinden, ama Sao Paulo üzerinden bir yerden alıyor. Sonuç olarak Beşiktaş olmasaydı Karagümrük üzerinden, o olmasaydı Galatasaray üzerinden, o olmasaydı Antep üzerinden giderdi. Bugün Avrupa'ya giden nice futbolcu, futbolcuların kökeninde bir de Anadolu vardır.
Doğru.
Bakın size böyle örnek vereyim. Ümit Davala. Ümit Davala'nın Galatasaray'a gelmeden önce nerede oynadığını hatırlayan var mı?
Diyarbakır.
Diyarbakır.
Diyarbakır Spor'da oynuyordu. Ben maçını yönettiğim için final maçı diyorum. Galatasaray'a geldi. Oradan Milan'a, oradan Werder Bremen'e geldi. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Doğru. Ha, demek ki sen yeteneksen atlama taşları seni bulur. Sen atlama taşlamazsın.
Ki hocam Ümit Davala, Nihat Ümit Davala'yı çok severim ama Nihat Kahveci tipi star oyuncu da değildi yani.
Ha, şimdi bak bir dakika, bir dakika. Şimdi yiğidi öldür, hakkını öldürme. Fikret Orman'ın Fikret Orman'ın reaksiyonu kendine göre haklı.
Ümit Nihat, Nihat star oyuncudur yani.
Ben de şunu diyebilirim. Kardeşim ben para sıkıntısı içinde yüzüyorum. E, uçan kuşa borcumuz var. Sen bir de bize faiz tahakkuk ettirmişsin. Alıcı. Buradan dolayı kızabilirsin. Başkanlık demek, diplomasi demek. Kızarsın.
Diplomatçı ifade.
Tamam mı? Kan kusarsın, kızılcık şerbeti içtim beyler dersin ama bak ne oldu sonuç olarak? Ben bu geceye bakıyorum. Türkiye'nin en büyük takımlarından birinin başkanı, Türk futbolunun kariyeri en yüksek oyuncularından biriyle polemiğe giriyor ve nahoş ifadelerle polemik devam ediyor. Ve en nahoşu sıkıntı para. Bunun bir kademesi namustur. Namus, para, alacak verecek.
Hocam bir şey söyleyeyim size.
Cinayetler de bundan işlenir zaten.
Daha sertleri var, koydurmadık.
İyi yaptınız.
Fikret Orman'ı mı Nihat'ın mı?
İyi yaptınız.
Nihat'ın daha sert konuşmaları.
Bize yakışan odur. Şimdi
Daha sert
Koydurmadık.
surettir.
açıklamaları var.
Bakın biz şimdi bir abilik yapalım.
Daha sertleri var, kırptık.
Bir abilik yapalım. Bu Nihat işini de Fikret Orman'ın ifadeleri, bunlar hataydı bana göre. Bu hataları söyledik. Artık lütfen Sayın Orman, genç çiçeği burnunda bir başkansınız. Hata yapmayın. Sizden tek ricamız bu.
Şimdi bence Fikret Orman'ı ben şöyle yorumluyorum. Hiç tanımam. Fikret Orman e, tribünlerdeki sağlamlığını arttırmaya çalışıyor. Tribünlere oynuyor, doğru lafı doğru değil. Zaten aslında bir başkan tribünlere de oynayabilir ayrıca. Zaten tribünler bol biraz öyle. Ama Fikret Orman şu an baktığın zaman Beşiktaş e, iç kamuoyunda seviliyor.